Arkadaşlar bugün daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Fakat şimdi İtalyan beyin çürümelerine dönüşeceğiz, anomalilere dönüşeceğiz ve daireden son çıkan kazanırımız başlayacak. Haydi bakalım, o zaman hızlıca atış yapacağız. Burada da sunucumuz Ballerina Cappuccino var. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz sunucu hanım.
Hoş buldum. Asıl siz hoş geldiniz. Şimdi oklarla hedeflere vurmaya çalışacaksınız. Vurduğunuz İtalyan beyin çürümesine dönüşeceksiniz ve yarışma boyunca o karakterle oynayacaksınız.
Tamam o zaman, çok güzel. Şimdi arkadaşlar hangisini vurursak onunla yarışma boyunca devam edeceğiz. Ben başlıyorum beyler. Önden başlayayım ben.
Başla.
Evet, evet.
İzni verdim.
Güzel. Şimdi hangisine dönüşsek? Tung Tung Sahur var. Oy, Cappuccino, Assassino var. Şimpanzini, Banani, Lirlarla, Bonek Ambalabo. Abi her şey var ha. Bombardino, Krokodilo falan. Güçlü 4, Tralalero, Tralala falan. Abi Tung Tung Sahur gözüme bir cazip geldi. Ama Cappuccino, Assassino'nun da Assassin böyle katanası falan var. Neyse. Valla ben Tung Tung Baba'dan devam. Lan vuramadım galiba.
Oo.
Vurdum mu? Tam vurayım. İşte bu, vurdum.
Vurdun.
Kameradan bakalım. Evet, gayet net bir şekilde vurdum. Gözüküyor zaten. Haydi bakalım, sıra sizde.
Adem, kadınlar önden.
Hadi bakalım. Ben o zaman vuruyorum.
Al bakalım.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Allah Allah.
<laughs>
Tamam hadi bakalım. Vuruyorum. Ne vursam? Bunu patemi vursam, cappuccino vursam.
Ve
Buldum. Tamam. 3, 2, 1 ve bye.
oy, tralalero tralalo'yu hedef aldı.
Ya vuramadım. Dur. Dur.
Oğlum
Ya.
Gene vuramadım.
yine mi vuramadım? Ne kadar Oo, şimdi tam kafasından vurdu.
He tamam oldu.
Şöyle bir kontrolümüzü sağlayalım. Evet, gayet iyi vurdu arkadaşlar. Şuradan gözüküyor zaten. Evet Ahmetciğim, sıra sende.
Beyler direkt vuruyorum. Cappuccino Assassino'yu vuracağım. O zaman.
Hadi bakalım, vurabileceksin mi? Vurabileceksin mi? Lan!
Ha, tavuğu.
Bırbır Patapim'in yazısını vurdun. Tamam, kendisini vurmadın. Dikkatli ol. Ve hayır, daha değil.
Aa.
Hayır hadi.
Lan vur artık. Ve tamam, vurdu.
Aa.
Şöyle bir kameradan inceleyeceğim.
Tamam tamam vurdum.
Ve beyler, evet, şu anda ok içinde gerçekten vurmuş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet, çok güzel.
O zaman yarışmamız başlasın.
Arkadaşlar şimdi burada 3 tane alan var görmüş olduğunuz gibi. Hepimiz büyük alanı istiyoruz doğal olarak. O yüzden şimdi koltuk kapmaca yarışması olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben Tung Tung Sahur oldum. Elimde de şöyle bir sopa var görmüş olduğunuz üzere. Ahmet de Cappuccino Assassino. Ahmet bu boyna lan. Bu ne?
Ve
Tipe bak.
Oğlum.
Ve lan nasıl vuruyor?
boyum böyle olabilir ama kılıçlarımla hepinizi ki.
Felaket vuruyor.
Evet, o zaman ben şimdi şarkı söylemeye başlayacağım. Şarkımı bitirdiğim anda sandalyeleri kapmaya çalışacaksınız. Ayakta olan kişi elenir.
Tamamdır hanımefendi. Ballerina Cappuccino hanımefendi. Bak ben de Tung Tung Sahur'um. İsterseniz gece insanları Tung Tung Sahur'a kaldıralım.
Yürü yürü git.
Bak bak.
Ha tamam evet.
Piş, piş, biz aynı genlerden geliyor. Sen de kahvesin, ben de kahveyim yani.
Evet kardeşim benim, evet.
Oo, Ahmet'e kardeşim dedi ya. Böyle bir şey yok.
O zaman haydi bakalım. Ballerina cappuccino elefante tiko tiko tik tiko rik duri duru Rio, Rio, Cappuccino Assassino, what, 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 Cappuccino Assassino.
Ha şarkı durdu. Şarkı. Oh durdu ha. Lan.
Hayır ya.
<laughs> Adem. Adem.
Of.
Adem yürü git lan.
Aa, vurma. Ben nasıl?
Vurdum valla Ahmet. Öldürürüm ha.
Aa oğlum bak yapma.
Dur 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 tamam.
Evet, maalesef Tralalero Tralala kaybetti ve elendi. Şimdi Cappuccino Assassino ve Tung Tung Sahur kapışacak.
Evet Adem.
Tralalelo tralalalo trolilo lilo lilo do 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 do.
Evet. Evet. Bitti. Oğlum şarkı bitti. Enayi Ahmet.
Tek söyleyeceğin şarkı ya.
Enayi. <laughs> Çok güzel şarkıydı bu arada.
Kesin mi lan seni? Kesin mi lan?
Ve kazandım.
Hayır.
Yemin ediyorum kazandım arkadaşlar. İşte bu. Evet, Ballerina Cappuccino Hanım. Ben büyük alanı seçiyorum. İşte bu.
Evet, işte yerlerde belirlendiğine göre artık daireden son çıkan kazanır yarışmamız başlasın.
Evet, bu saatten sonra kimse daireden çıkamıyor arkadaşlar. Yarışmamız başladı. Vay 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 beyler, o zaman bu şarkı size armağan olsun. Bu saatten sonra yazsam ne olur. Yanıyor tung tunglar. Lan sen sandalyeyi nereden buldun? Suncu Bey. Aman Suncu Hanım.
<laughs> Çünkü bey dedi size.
Sandalye.
Cappuccino Assassino, eğer o sandalyeyi bırakmazsan seni elemek zorundayım.
Bey.
Heh.
Al al attım.
Heh. Allah Allah, yabancı cisim ya bir kere.
Adem'de de var.
Adem'de mi? Yürü git oğlum.
Hayır, bende yok.
Size devlet mi dağıtıyor lan bu sandalyeleri?
Bende yok.
Bu ne lan? Gel lan buraya. Beyler o gel lan Ahmet, kapışalım. Gel. Gel kapışalım. Cappuccino'yu kazanan Cappuccino ballerino'yu alsın. Gel.
Gel lan gel gel.
Gel gel. Allah ulan ulan.
Gel.
Oo.
Hadi bak ben buradayım. Oğlum Allah bak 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 bak.
Gel hadi. Gel. Gel.
O nasıl vuruyor?
<laughs> Gel lan Adem gel.
Ulan nasıl vuruyor? Hayvan herif.
Gel.
Ya hayır, defol gidin.
Katanası var diye. He?
Bu yerim lan seni.
<laughs>
Oğlum.
Oo sakin sakin.
Gel gel.
Evet, siz kavga etmeye başladığınız için artık ilk yarışmamız başlasın.
Arkadaşlar şimdi sandık turuna geldik. Burada bir sürü sandıklar var ve sandıkların içinde eşyalar var. Şimdi o eşyaları hepimiz kapmaya çalışacağız. Haydi bakalım.
Evet, birazdan buraya İtalyan beyin çürümeleri saldıracak. O yüzden sandıktan topladığınız eşyalarla kendinize sığınak yapacaksınız ve kendinizi savunacaksınız. O yüzden ona göre seçim yapın derim.
Hayda bir dakika. İtalyan beyin çürümeleri mi saldıracak? Vallahi ayva yedik galiba ya. Anomalilerin hep saldıracak, üstümüze çıllanacak. Beyler kusura bakmayın ama bittiniz. Finittosunuz, finito.
Ya he he.
Göreceğiz.
Ulan.
O zaman 3, 2, 1, başla!
Koş koş. Bir dakika bir dakika, bunları almam lazım. Taktik diye geliştirdim.
Allah lan ne yapıyorsun?
Ah ah ah, aldım. Aldım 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 aldım. Oh oh oh.
Lan lan al lan.
Oh, hepsini aldım. Hepsini aldım. Tüm sandıkları aldım.
Hayır ya.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Vallahi kucakladım resmen sandıkları. Ne oldu lan?
Beyler beyler.
Ne oldu?
Yes.
Ne aldın? Ne aldın?
Bakın uçabiliyorum.
10
Bir dakika. Nasıl uçuyorum?
gözükmüyor. Lan.
Evet gözükmüyor. Bir dakika.
Ne yapıyorsun oğlum?
Uçamıyorum. Flamingo aldım. Flamingo.
Neyse arkadaşlar, ben bir ganibetime bakayım.
Oo.
Hepsini önden sandıkları kucakladım resmen bir anda.
Helal olsun. Ve oy, bu ne oğlum?
Beyler bakın. Beyler. Beyler.
Oğlum ne oldu ne?
Beyler bakın.
He?
Bak.
Ne kadar güzel. Beyler <laughs> bende o kadar çok eşya var ki. Of.
Allah kahretsin.
Bir dakika.
Lan Adem bir şey alamadın mı lan?
Aldım oğlum, çok şey aldım ben.
Bende her şey var. Bak yemin ediyorum beyler, inventörüm dolacak. O kadar söyleyeyim ben size. Bir inventör dolusu eşyam var. Bir dakika şöyle bakalım. Burada bir kral tacımız varmış. Şunu bir takalım. Vallahi taktık arkadaşlar. Gözükmüyor şu anda. Burada bir çapamız. Oo, böyle bir şeyimiz var. Beyler ne var biliyor musunuz? Kelepçe var ulan. Uy, Türk bayrağı. Türk bayrağı. Türk milleti. Destim baba. Bir dakika. Hop şöyle dalgalan be. Bir dakika, en yüksek koymam lazım. Hop beyler nasıl? Türk bayrağı bile koydum. Onum.
Mükemmel.
Bunlar sığınak yapmaya başlamış bile. O zaman sıra bende. Şimdi arkadaşlar çok güzel şeyler yapacağım. Hiç merak etmeyin. Bu bloklarla aslında bir şeyler de üretebilirim ha. Oha, kelepçem var. Ulan ulan Ahmet. Ahmet gel de bir kelepçeleyeyim lan size. Oğlum bir gelin lan.
Ya yürü git.
Yok.
<laughs> Burada bir TNT'miz de var arkadaşlar. Belki bu TNT'yi bir şekilde onlara gönderebilirsek ateşleri falan çok güzel olur. Harika olur. Başka ne var? Vallahi çok garip şeyler var ya gerçekten. Neyse ben şimdi yavaştan beyler şöyle bir kule yapmaya başlayayım. Şimdi burası tam ortası.
Benim kulem bitti.
Şöyle bir şey yapıyoruz. Hop şöyle yükseldik arkadaşlar. Şimdi buraya da merdivenlerimizi koyacağız. Beyler size merdiven var mı lan enayiler? Siz çıkabiliyor musunuz bu geri? Ne yapıyorsun lan?
Ay o merdivenden yok bende.
Ne yapıyorsun ulan? Aa, kelepçeledim. Yemin ediyorum kelepçeledim ellerini.
Hayır, kırmam lazım bunu.
Uğraştır orada vallahi billahi. Keşke ayağından kelepçeleseydim ya. Evet arkadaşlar, şimdi elinden kelepçelediğim için hiçbir şey yapamıyor. Ne kapı açabiliyor mu?
Açamıyorum.
<laughs> Vallahi kapı da açamıyor. Ay vay yedin sen. Ah boş.
Kıracağım ki.
Hadi bakalım, sen biraz zor kırarsın bence onu ama.
Oo, şöyle yerime geçeyim.
Şimdi buldum, tüm blokları kullanıyorum arkadaşlar. Vallahi biraz saçma base oluyor ama hayatta kalmak için kullanacağız vallahi blokları, yapacak hiçbir şey yok. Aa, burada odunumuz var. Aslında odunlarımızı bayağı kullanabiliriz. Bunlar bayağı kullanışlı olacak.
Çok akıllıca bir şey yaptım.
Şimdi ne yaptın? Ne yaptın? Ne yapmış olabilirsin mesela?
Bak ne yapacağım söyleyeyim. Mesela aşağı indim ya. Bir dakika lan, bloğum yok.
He?
Niye indim ben?
<laughs> Blok vereyim mi lan
Ha! Ya
Şaka yaptım
sana?
çıkamayacak yukarı.
lan.
Yukarı çıkamayacak.
Buradan yukarıya çıkacağım bu slime'larla, ondan sonra kıracağım geri.
Slime'ın da mı var senin ya?
He.
At bana, at bana. Blok yok.
Defol git lan mal.
Oo.
Lan sana mı dedik? Geri zekalı. Sende zaten blok yok.
Oo!
Sen fakirsin.
Oo!
Oo.
Ne oluyor? Beyler tamam, benim için tartışmayın. En zengininiz benim yani, bu açık ve net bir şekilde ortada. Hatta izleyin oğlum. İzleyin, izleyin, izleyin. Demir kapım bile var.
Beyler bakın, siz uçabiliyorsunuz mu? Ben uçabiliyorum.
Bu ne oğlum, nasıl uçuyorsun? Ne kadar garip bir varlığa dönüştün sen ya.
Flamingomla.
Şimdi umarım duvarları yapmaya yetecek kadar eşyamız vardır arkadaşlar. Vallahi bir duvarımız olursa hiç fena olmaz. Buraya da şöyle bir çit mi koysak? Aynen öyle. Burada da şöyle güzel bir çitimiz olsun. Bir dakika, ondan önce şurayı koruma altına almamız şart arkadaşlar. Tamam, burayı da koruma altına aldık. Şöyle buraları da kapatırsak beyler bir şey diyeyim mi? Benim yer efsane oldu ya. Vallahi en güvende olan benim bence. Siz var ya ayva yediniz oğlum, yediniz. Hop tamam.
Lan ben uçabiliyorum, uçabiliyorum.
Emre.
Şimdi bu oda arkadaşlar benim güvenlik odam olacak. Burada ekstra güvende kalmam için Görmüş olduğunuz gibi etrafı kapattım. Şimdi buraya da şöyle çitle kapattım, tamam.
Ben bir şey fark ettim.
Ne fark ettin?
Ahmet geberecek ha.
<laughs> Niye?
Ahmet direkt geberecek.
Niye?
<laughs> Ne yapmış söyleyeyim mi?
Uçabiliyorum, uçabiliyor.
Ha.
Baksana delikli yapmış. Bir de bak şu kapıyı açacağım ben giderken.
<laughs> Kapıyı da açtı ya.
Üstünde duracağım ki evin içinde durmayacağım.
Bana ne?
Emirhan şu zenginliğe bak, adam oraya security ev kurmuş.
Bana ne? Ya güvenlikle ev yaptım oğlum, bak bak. Hatta izle. Buradan acil durum çıkış botumu bile hazırlıyorum.
Emirhan.
Bak bak izle. Nerede? Aha nasıl? <laughs>
Emirhan bak bana blok at, sana istediğim bir şey yapayım.
Mükemmel oğlum.
Ne yapacaksın?
Ne olur ne yapayım?
Ya onu da sen düşün, onu da ben mi düşüneyim, Allah Allah. Ben var ya, sen benim sinirim bozdun.
Blok atman lazım bana.
O yüzden ben var ya ne yapacağım biliyor musun? Buraya şöyle diken de koydum. Oo bak bak, ayı kapanı bile koyuyorum buraya. İzle izle, ayı kapanları koyuyorum siz yaklaşamayın diye. Ayılar ayılar. Hop tamam. Oo benim burada da sandıklar var. Aslında bu sandıkların hepsini kıracağım arkadaşlar ve yukarıya koyacağım. Yemin ediyorum efsane bir yer yaptım ya. Herkes kendi evini bitirdi herhalde. Bu arada en kötü durum Ahmet'in durumu. O ne Ahmet, iğrenç bir durumdasın lan.
Oğlum öyle demesene ya.
Emirhan.
Efendim.
Sana çok kötü bir haberim var. Bak o merdivenleri kaldır. En azından 2 milyonu kaldır yukarı çıkarken.
Niye? Niye? Al bir tane.
Sen beni dinle.
Bir tane çıkar. Bir tane daha mı çıkartayım? E ben nasıl çıkacağım?
Sen çıkamayacaksın.
Ya yürü git. Oğlum burada benim güvenlikli evim var bir kere.
<laughs> Oğlum.
Bunlar o kadar zeki değil. Buradan hayda benim tahtam yok ya. Bana tahta lazım. Bir dakika. Şu köşeden bir tane tahta alıp düğme yapmam lazım arkadaşlar. Hop gel bakayım babişkona. Sen de gel. Gel.
Beyler ben katanamla kesebilirim beyin çürümelerini.
Gel bir dene bakalım, kesebilecek misin?
Benim de dişlerim var.
Oy oğlum, bir tane tahtadan 4 tane düğme yapılıyormuş arkadaşlar, onu fark ettim lan. Tamam, şimdi buradan böyle geliyoruz arkadaşlar. Buradan kapıyı açtım mı lan? Oğlum açamadım. Şuradan açılıyor mu? Heh tamam, buradan bir şekilde açtık ve geri kapandı. Geri çıkmak için de aynı şekil buradan şuradan bir yerden basıp çıkacağız. Çok güzel. Şuraya da merdiven koyayım ya. Buradan direkt çıkıp izleriz arkadaşlar olup bitenleri. Tamam ben hazırım. Bakalım. Oo beyler, benim pastam bile var, pastam. Burayı da yemek katı yapacağım. Evet, burası da benim yemekhanem olsun arkadaşlar. Şöyle başka ne koysak? Bak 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 bak. Buraya da şöyle perdemi koyuyorum. Beyler nasıl? Perde bile koydum, perde. Ben daha ne yapayım?
Ahmet benim yerlerimi yıkmış. Ben de onun yerini yıkıyorum.
Lan ne yapıyorsunuz? Vallahi sizde iç savaş başladı ya. <laughs> Ahmet'e bak. Allah beyler gece doldu vallahi, ayva yediniz ha. Ben buraya pastamı koyarım, mis gibi güller gibi yaşarım arkadaşlar. Vallahi benim keyfim var ya, paşalarda yok. Paşalarda o ne lan? Rakunların gözüne bak. O ne? O ne oğlum? Aa çok korkutucu.
Bakınlar çok korkunç.
Amoş ne hissediyorsun lan? Yerin dibindesin hemen.
Zaten küçücük olduğum için beni fark etmeyecekler.
Hadi lan oradan, sen öyle zannet enayi. Ben o kadar iyiyim ki yemin ediyorum benim keyfimi arkadaşlar paşalar da yok. Çok güvenlikli bir kule yaptım ya resmen.
Evet, şimdi İtalyan beyin çürümeleri saldırmaya başlayacak. Umarım Hazırlığınızı iyi bir şekilde yapmışsınızdır.
Abo, felaket saldırıyorlar arkadaşlar, yemin ediyorum aşırı tehlikeli şu anda her yer. Her yerde tung tung sahurlar, tralaler tralala, bonekambala, garara marara maran var. Beyler keyifler nasıl?
Çok iyi.
Güzel.
Ahmet'in keyfi o kadar iyi değil gibi.
Kötü. Altın ediyorum.
Ahmet sana bir tane hediye göndereceğim canım benim.
Abi.
Sen beklesene bir orada. Bekle bekle.
Ne olur gönderme. Ne olur.
Bekle bir. Bekle bir, bekle bekle. Sen orada bekle bir. Geliyor hediyen. Hazır mısın?
Evet.
Evet diyor bir de arkadaşlar. Şimdi buradan TNT göndereceğim sınıra geçip.
Hayır.
<laughs> Ahmet, dur kırdı ya.
<laughs> Aa kırdı.
Almam lazım. Vallahi alacağım. Allah atladım, kaç kaç kaç. Vallahi aldım. Yarım kalbim kalmış. Yarım kalbim. Ulan enayi, aldım ki TNT'yi.
<laughs>
Senin haberin yokken ben şimdi patlatacağım.
Hayır ne olur atma bak atma.
Tung tung sahur, tung tung sahur, tung tung sahur. Altın elma yiyeceğim.
Yapma yapma yapma.
Ahmet, TNT patlayınca gebereceksin. O yüzden şu altın elma sana hediyem. Al bakalım.
Eyvallah. Geberir miyim sence?
Yüksek ihtimalle. Şimdi şöyle haberi yokken gizlice. Amoş maalesef
Hayır.
Aa geçmiş olsun.
TNT gidiyor. Allah ben bir kaçayım da. Allah ne oluyor lan?
Lan.
Ne oluyor? Oğlum diyerek
Direkt bedavaya uçtum direkt.
TNT'ye gitti lan.
Hayır.
Ne oluyor? Nerede canlandın? <laughs> Neredeyiz bu? Neredesin?
Çukurdayım, çukurdayım.
Çukur. <laughs> Ahmet. Allah şurada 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 vallahi gözüküyor gözüküyor şurada enayi.
<laughs>
Enayi.
Gidin.
Bak saklan saklan ha, oradan gözükmüyorsun. Vay Adem ölmüyor ha, Adem'in duruma bak sen. Bir dakika, benim Adem'i de sabote etmem lazım.
Ölmem oğlum.
Nasıl sabote edebilirim Adem'i?
Hayır.
Şöyle bir düşünelim. Abi hiçbir şeyimiz yok ya. Maalesef sabote edemeyeceğiz galiba. Neyse arkadaşlar ben şuraya... Ne oluyor? Ahmet ne oluyor lan?
Lan ne oluyor görmüyor musun?
Neredesiniz? <laughs> Şurada enayi. Oğlum iyi kurtarıyorsun ha façayı.
Oğlum beni kendilerinden mi zannettiler lan?
Bence var ya hepsi lan baba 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 sen şimdi altın falan kırarsın. Hepsi lan örümcek tırmanıyor. Lan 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 örümcek düşürdü.
Aa! Belanı versin senin örümcek gibi.
Lan bu ne? Abi bu ne ya? Valla balerina cappuccino bize paramparça etti.
Boing.
Lan ne yapıyoruz lan? Ortaya gelmiş bir de, yürü git.
Abi şey.
<laughs> Altın elma atayım mı? Al lan kurabiyeyi. Al lan.
Beyler ya çok sıkıcısınız. Bir şeyler yapın ya, artık eğlenmek istiyorum.
Adem, Adem al agucuk mamacuk. <laughs> Atlaman yok mu?
Aa.
Mamacuk.
Yok.
<laughs> Atla lan.
Oha bu ne oğlum?
Oğlum bu ne? 40 yılın toprağını toplamış. Ulan beyler ben atlıyorum. Hayat çok sıkıcı oğlum. Agucuk mamacuk babacuk. <laughs> Da öleceğim.
Hayat üstüne üstüne geliyor kardeş.
Aa, öldüm. Lan geri dirildim. Aa, geri dirildim. Lan herkes kime odaklandı?
Beyler konser veriyorum.
Herkes ne oldu?
Konser.
Konser mi? Ver bakalım. Oy. Oradan bir şeyler yapıyor. Usta şu parçayı çalar mısın? Bak karışık parça al.
Ver abi. Ay, yok abim bizde öyle yok ya. Sen de bir yürü git abi ya.
Vay. Ulan bu ne? Bu nasıl bir şey? Bitmedi de ya bir türlü. Lan ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar. Oh be sabah oldu. Geçti. Lan ne oluyor? Her yer tertemiz olmuş. Vallahi beyler kafayı yiyeceğim.
What?
Çok iyi.
Kafayı yiyeceğim.
Beyler elimde mükemmel bir kamera var.
Kamera mı? O oğlum bu uçuyor ya flamingo sayesinde. Bir dakika. Ben beyler tezgahımı kuruyorum. Bir dakika beyler, şöyle tezgahımı kuruyorum, pazarımı. Ben şimdi bende neler varın ne varın?
Bana da.
Şöyle bir kurabiye, bir altın elma, bir merdiven, sonra özel parçalardan bir tane çapa, ondan sonra Garara marara maran diskosu var.
Oo.
Disko şeyi var. Diski var. Hadi bakalım. Takas tekliflerinize açığım. Hepsini açığım.
Tamamdır.
Bir de şöyle bir şey var.
Şimdi burada 2 fenerim, 4 tane çitim var. Eğer bunları olursanız kendinize güzel bir kalkan oluşturabilirsiniz.
2 fener ve 4 tane Bu ne ya? Ne kadar iğrenç ya.
Emre bana şu çapadan ver, bir tane kamera monitör vereyim.
Düğme.
Çapayı bana versene, çapayı.
Çapayı valla kim daha iyi teklif verirse.
Kamera monitör. Kamera monitör.
3 elma.
3 elma ne ya? Al al al. Al direkt Ademcim, al.
Lan oğlum. O <laughs>
Lan!
<laughs>
Lan dolandırdın mı beni?
Lan Emirhan, sen çok büyük bir malsın.
Ben malım abi, biz safız arkadaşlar, ne yapalım, herkes kendimiz gibi zannediyoruz işte bunların hepsi tecrübe oldu.
Mal. Ma.
Lan yürü git, gözümün önünde bir de
<laughs>
Beyler bir de şeker var.
duruyor. Bende de var lan garara maram şekeri hatta.
Cam şişe var.
30.
İçine su koyup içebilirsiniz.
Ne oğlum, ne boş şeyler varmış la herkeste.
Çit var lan, çit çit.
Ya ciddi ne yapayım ben ya, bende de merdiven var.
Emirhan.
Ne var lan, ne var?
Bak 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 bak.
Allah'ım inşallah kurur şunun toprağı ya Rabbim, kurumuyor da.
Ya.
Bu nasıl bir toprak lan? Ne yapıyorsun, salya bezleriyle ıslatıyor musun o toprağı?
<laughs> Tu tu tu.
Hay bak şöyle Ahmet bir gelsin oraya <laughs> yapsın şöyle.
Dur dur, sulayayım mı bahçeyi, dur.
Hayır hayır hayır, vallahi vazgeçtim, vallahi vazgeçtim, vallahi.
Hayır hayır yapma. Yapma.
Lan tükürüyor.
Yapma.
<laughs> Tükürüyor, ben de tüküreceğim.
Yapma.
Bu.
Tung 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 tükürüyor bak, tung tung tükürüyor.
Yapmayın arkadaşlar.
Emirhan.
Emrah beklese.
Emirhan kusura bakma, bütün yemeklerine tükürüyorum.
Allah belanızı versin lan sizin. Allah bela.
<laughs>
Ben bunları yemem ki, vallahi yemem. Alın yiyin, Allah'ın belaları alın.
Aa,
Oo, ver ver ver.
Alın.
altı elma bana attı. Altı elmayı bana attı.
Alın. Tüm eşyalar sizin olsun. Al. Al sana da bir koyayım.
Aa, oğlum.
Oo, ben de bir koyayım sana, şöyle gel.
Aa çıktı. Çıktı.
Ay defol git.
Çıkmadım.
Vallahi çıktı.
Çıkmadım.
Çıktı.
Çıkmadım.
Bir daha balerina
<laughs>
Bana gidelim.
cappuccino gördünüz mü?
Bana gidelim.
Evet gördüm, bir dakika VAR'a gitmemiz lazım. Şimdi kayıtları inceleyeceğim ve çıkıp çıkmadığını göreceğiz.
Arkadaşlar VAR'ı inceledik, VAR'a gittik ve maalesef Cappuccino Assassino Ahmet elendi. Vallahi o kadar böyle milimle tüm vücudu çıkmış ki. Ya milimle ya. Ve zaten hani bu çizgiye değmek bile bence yasak sayılırken Ahmet yani ta şuralara kadar gelmiş, şu kısımlara.
Evet, evet. Şimdi eşya paylaştırımına geliyoruz. Kime ne atacağım acaba?
Evet. Evet.
Şimdi al bakalım şunu sen.
Vay flamingo, bir dakika uçabiliyorum bununla herhalde.
Al işte.
Şöyle uçuyorum.
Adem, sana da güzel bir şey var. Şu çitleri al, tepe tepe kullan.
Kılıç hadi kılıç.
<laughs>
Bu ne? Ben buraya geçebiliyorum o zaman.
Dur ne yapıyorsun?
Ben buraya geçebiliyorum.
Daha vereceğim lan. Oğlum daha katanalarımı vermedim. Al lan.
Oh oh.
<gasps>
Al sana da bu.
Benim katana ihtiyacım var.
Oo.
Yok, benim tung tung sahur baltam var. Ha hay.
Benim var.
Al Adem. Al Adem, al her şeyi.
Al alın lan.
Al al. Al al Adem.
Al lan.
Eyvallah.
Oğlum ne?
Oo.
Oğlum seni döverim lan.
Hadi bay bay.
Çar çöp ne varsa vermiş ya.
Bye bye bye.
Çar çöp ne varsa verdi.
Evet, Cappuccino Assassino elendi. Üzgünüm kardeşim, gerçekten elendi. Ama tam bir yani bir şey demek istemiyorum.
Evet.
Evet, Cappuccino Assassino'nun alanı artık Tralalero Tralala'ya aitti. Bu alanı alabilirsin.
Hi, teşekkürler.
Abi adamın şansa bak. Adamın iki alanı oldu ya. Evet, alanlarımız düzeldi. Ona ulan Ahmet, seni normal görmeyi özledim lan.
<laughs> Çirkeflikler yapacağım.
<laughs> Hohoy.
Ne
Hayır hayır,
Yapacağım.
yapıyor oğlum? Vuruyor bak.
yapma yapma, öyle bir şey yok.
Yapacağım.
Öyle bir şey yok. Yürü git valla, baltayı indirme kafana.
Evet, şimdi de son yarışmamıza geldik. Bu yarışmada birbirinizi çemberin dışına atmaya çalışacaksınız. Ama şimdi çember havaya uçacak ve kim yere düşerse elenir ve geberip gider valla.
Hayda, çember mi yükselecek? Valla ben alışık değilim arkadaşlar, böyle bir şey olamaz. Bildiğiniz sumo yapacağız yani, sumo oynayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda çemberimize balonlar takıldı ve kocaman bir balon gerçekten.
Oo beyler.
Ve burada Ahmet yönetiyor balonu. Ahmet düzgün sür, tamam mı? Bak güzelce sür.
Yok yok. Ben çok güzel silerim zaten.
Abi Ballerino Cappuccino niye gelmedi ya? Vallahi Ahmet dur dur, tamam yeter. Burada düşsek zaten gebeririz oğlum.
Ben daha çok böyle ezil ezil cıvkını çıksın.
Allah belanı ya.
Heh, yeter.
Tamam yeter mi? Tamam bak sen şimdi sumoyu başlatacaksın.
Atayım bile seni.
Sumo başladığında kapışmamız başlayacak. Hadi bakalım. Başlatabilirsin Ahmet. Aa korkuyorum.
Dön dön dön. 3, 2, 1, 0.
Ulan gel lan buraya. Gel buraya.
Aa!
1, 2, 3, 4.
Ulan gel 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 gel. Senin kocaman ağzın varsa benim de tung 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 sahur sopam var.
Av. Av.
Lan ne yapıyor?
Av. Av.
Avuv ne lan? Avuv ne lan? Ben de o zaman tung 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 sahur.
Isırıyorum, ısırıyorum. Hayır. Av.
Gel buraya.
Hayır. Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim oğlum.
Ben de düşmeyeceğim.
O. O.
Oh, hadi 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 hadi.
O. O.
Oh my god, işler kızışıyor.
Oğlum, oğlum durun lan. Dur lan.
Beyler işler kızışıyor.
Aa, kırıyor, kırıyor, kırıyor.
Hadi hadi hadi.
Beyler işler kızışıyor.
Lan sopa. Lan ne oluyor? Lan yerleri kırıyor hastası. Ulan gel lan buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hadi.
Aa, aa! Altımı kıracak.
İşler kızışıyor beyler.
Hayır.
<laughs> Felaket bir atak yapıyorum şu anda.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Felaket bir atak yapıyorum.
Düşeceğim. Oğlum hayır.
Aa işte bu.
Hayır, Allah kahretsin ya.
Allah. Allah lan ben de düştüm bakacağım diye.
Lan Emirhan. Oğlum şemsiye verseydin.
Benim flamingom var. Benim flamingom var.
Ya Allah Allah.
Geri uçuyorum. Ve vallahi ben kazandım arkadaşlar.
Al.
Ben kazandım. Hop şöyle şemsiyemi de aldım. Ne yapacağım? Şemsiyeyle mi ineceğim?
Yes. Cumburlops.
Hop şöyle iniyoruz. Allah. A, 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 a. Evet indik. İşte budur.
Lan bölmemiş mi? <laughs>
Vallahi nasıl hayatta kaldım bilmiyorum ama vallahi ben kazandım.
Ölmedim ben.
Allah füze atıyor Ahmet, atma la.
Aa!
Oo, evet Adem öldü. <laughs> Geri dirildi, ne fark etti ki, ne değişti? Bir dakika bekle bekle, dur
Nerede?
Aa!
dur.
Evet Tung Tung Sahur, seni bol bol tebrik ediyoruz. Bu yarışmanın kazananı sensin.
Daireden son çıkan kazanırı çok güzel bir şekilde oynadın ve hakkında bu ödülleri kazandın. Tebrikler.
Teşekkür ederim, çok sağ olun, çok sağ olun. Cappuccino Ballerina Hanım, çok sağ olun. İşte bu. Bunların hepsi benim. Yes. İşte bu. Ahmet ne yapıyor?
Al.
<laughs> Ahmet bana ödüllerimi atıyor. Arkadaşlar o zaman videomuzun burada sonuna geliyoruz. Gerçekten çok güzel, efsane, çekişmeli, rekabetli videoydu. O zaman sağınızda ve solunuzda çıkan videoları da tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Onları da izlerseniz bence çok eğlenirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. O zaman sizlere bolca öpüyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve.